Yeşille mi aldın?
He, o iş yapar hacı.
Benimki de takılı. Dip takımı attın da.
Yok lan şamandıra.
Evet. Küçük mü?
Yok iyi kafalı ama bilmiyorum. Büyük mü büyük. Şamandıra var diye anlamıyorum. Ama iğnem sağlamdır. Eğer güzel büyüktüysen yok yok.
Güzel güzel. Hadi siftahı sen yapıyorsun. Bugün de uğursuz geçecek.
Ha bu şey değil ya. Gözünden balığı kazacağım şimdi buraya. Bismillahirrahmanirrahim.
Alayım mı kepçeyle?
Yok yok ben alırım.
Seversin kendin kepçelemeyi. O yüzden çok diyesim de gelmiyor sana.
Her zaman öyleyim.
Ama o güzel balık.
Ben de güzelim güzel.
Güzel, onu zaten kaçırmazsın muhtemelen de onu söyleyeyim sana yani. Ay.
Mesele o değil de mesele enerjisini az bir şey almak hayvanın.
Tam araya sok onu. Sok, sok araya koy. Oraya. Aynen temiz.
Kepse sağlam değil hacı.
Hoplasın.
Kepse kırılıyor üç tane. Nasıl kaldırmayla Ha buradan kırılıyor ha buradan.
Ya o kepçe çok güzel kepçe de işte sapı sıkıntılı.
Alüminyumu dandik bunların ya. Güzel bir kaliteli kepse alacağız. Şey yapmak bu.
Evet, Harun Reis bir tane somon yapıştırdı yemliyle.
Ya. Bu çok güzel. Kesme kaşık seçtim on dört gramla.
Kıyılamaya çalışıyor. Nasıl boyu?
Güzelim sekiz gramlarla döktürdü yine.
Evet.
Biz de güzel bir çalışma.
Geliyor mu?
Bir tane balık aldık.
Power'a mı vurdu? Neye?
Aşağı.
Ha, kaşıkla mı aldı? Ha, öyle. Süper. Deniz atı galiba değil mi?
Hı.
Boşluk verme aman aman. Çok çenesinin kenarını da kurtarabilir her an. Çabuk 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 çabuk. Aman. Temiz. Haluk Reis rast gelsin.
Eyvallah.
Siftah mı oldu?
Sıfta oldu.
Günün siftahı, hadi bakalım. Maşallah diyelim. Avımıza devam edelim. Saat şu an kaç oldu?
Yedi buçuk.
Şu an yedi buçuk. Yani yarım saat oldu vallahi geleli. Ben bir tane aldım. Bir tane kaçırdım. Kuzen bir tane aldı hemen önünde. Bugün hareketli olacak gibi, bakalım. Rast gelsin bize arkadaşlar.
İnşallah.
Tabii size de her zamanki gibi iyi seyirler diliyorum. Güzel bir video çıkaracağız inşallah bugün.
Safalama, hiç safalama. Ne? Evet. Safalama. Boşuna demiyor. İlk defa modelleri ağır geliyor. Güneşli havada kullandığımız Colt aksiyon kesme kaşık akşam saatinde bile iş yaptı. Ve benim teyzeoğlu bugün kesten verdi.
Aldım.
Aha yine aldı. sekiz gramla beraber takla attırıyor.
Evet, şu an attırmam ya, attırmamak lazım.
Takla attırıyor kuzen ya. Neyse şunu şuradan.
Sağlam bir şekilde çıkaralım. Sonra
Kepçeyi alamayacağız herhalde. Oho.
biraz yorsun onu, tamam.
Yorarız. Sıkıntı yok.
Göremiyorum
Sıkıntı yok.
az dur onu kızım.
Çıldırıyor, çıldırıyor.
Kaçırıyorsun, kaçırıyorsun. İyi dur.
Çok iyi.
Kepçeyi veriyorum. Acele etme.
Güzel. Tam da yanakta gidecek gibi ha. Şş, kuzen, sıkıntılı.
Al.
Baksana şuna.
Yok, elinde balık var. Elinde balık var, alsın.
Çok sıkıntı. Evet.
Havaya kaldırma ama kepçenin ucu çıkar.
Kuzen, balık tam yanağında. Gide gide git.
Hep öyle, hep öyle. Abi benim bir de yanımda.
Gitti gidecek. Gitti gidecek yani.
Aynen, sıkıntılı ya.
Bakalım. Hala basıyor. Hala basıyor. Yorulmak nedir bilmiyor. Tabi ufaklık. Beni görünce basıyor. Bak.
Aa, Haluk yapıştırdı.
No.
Bam bam bam. Taktik maktik yok.
Güzel.
Açtı mı?
Evet. Yine kesme kaşık. Yine somon.
Biraz kalamayı açtı ya. Kanundu.
O benim benim.
Kanundu. Sağ attım orada ya.
Bir tane şamandıralı aldım. Diğerlerini kaşıkla aldım. Gold kesme kaşık.
Öyle lan.
Bir tane de kaçırdım tabi.
Yaman buraya.
Evet arkadaşlar. Şu videoda şu kaşığı göstermesem olmaz.
Eldiven de yaptım ya.
Yani somon avlarında hakikaten hakkını veriyor. Harika avlar yapıyor, çıkarıyor. Yani benim baş sahtem oldu ya. Düşünsene, doğadan başka av, e, sahteyle av yapmayan ben.
Tamam da kim, kim keşfetti Karadeniz'de?
Yani tabii onu keşfeden de sensin.
Yani övmek gerekiyor yani.
Harun kardeşimizin de
Kim o?
tabii Harun kardeşimiz de yolluyor bize de işte bundan.
Karadeniz'de var kim keşfetti?
Ücreti neyse veriyoruz, alıyoruz.
Yok, Karadeniz'de var kim keşfetti diyor. Böyle övgü hisset, hissetmiyor.
Karadeniz'de sen keşfettin ama somon da ben keşfettim.
Evet.
Kapatıyorum. <laughs> Bak nasıl tasdik ediyor.
Çıldırıyor.
Hı?
Çıldırıyor. Kepçe burada zaten.
Oraya ne kadar kuş var lan ha, o ne diyor?
On- Onlar
Hı?
yam yam.
Arabada koydu ha. Bir bana göstermedi bak oraya ha. Kimden intikamını alıyor ha. Hadi bismillah, hadi bismillah.
Gel, kaçma, gel buraya gel. Ulan resmen var ya. Çakal ya. Kepçenin dışına fırlıyor ya.
Maşallah maşallah. Kafa aşağı bakmasın kepçede bak çıkabilir. Harbi diyorsa kafa aşağı bakmasın kepçede. Güvenme. Sıra ohlanıp ohlama.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Var hep oynak yaptı ha. Evet. Ama oynak yapar gibi bilmiyorum. Şöyle bakacağım bunu. At. Atı mı kullanıyorsun hala?
Ata hastayım da ben biliyorsun Metin.
Atları sever.
<laughs> Şimdi atı bir sistemi gibi şu an.
Konuşun konuşun.
Aa burada almadı.
Demek ki vuracak, hemen sarma, yavaşlat, durdur. Vurup almayınca durdur.
Aha aldı zaten, aldı aldı aldı.
Vur dur dur. Be Gitti mi?
Ay takla attı gitti. Tabii tak. Balık gibi değil.
Sana
Çok güzel.
su, su üstü yapmasın. Su üstüne yakın.
Az oynadın dur tepsiyi vereceğim sana oynadın az.
Oo, bu kaçabilir ha, su üstüne gidiyor. Senin tarafında ne balık görüyorsun değil mi?
Hani para geldi bir tane.
Karışacak orada anasını, alacak bir şey. Bu biraz iri yani, kiloluk. O. Su üstü yaptırmamamız lazım da işte.
Oltan alırsa bana doğru.
Aldın mı?
Bundan işi yok. Balık var. Oh, hep bu yönden tutuyor.
Neler oluyor?
Sevgi balık oğlum. Tabii. Tabii lan. Bir şey yapmıyorsun. Bak, bir atlayan hayvan yırtayım abi. Anında yırtayım abi.
Senin şu kaç balık kaçırma olayını ben çözemedim yani. Yeni baş, balığa başlayan adam gibi.
İyi oğlum iyi.
Gidiyor ağzını.
Şunun iğneleriyle ben balığı alıyorsam buraya kadar
Sende var bir çiftleri var sende. Teyzem gibi var sana. Teyzem parmak kadar var acaba, anlıyor musun? Alo. Bunda bir sıkıntı var.
alacağım. Şunu sarayım da.
Hı hı. O mesela iyi bu ha.
Kilo civarı. Kepçe burada. Oh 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 oh.
Bunu bulamadım böyle. Bunu bir yere koydum ben ama nereye koydum ben?
Ha?
Koydum aldım koydum ama nereye koydum ben ya? Koydum.
Lan kaşık çıktı.
Var mı?
<coughs> Kaşık kepçenin içine aldıktan sonra çıktı.
Yok yok yok.
Güzel boy balık, baksana kuzen. Maşallah. Maşallah. Kesme kaşıklar malı götürüyor.
Çekiyordum oraya ben de samanları aşağı. Hatta bir sefer böyle gidelim yapmayın. Bir bana yapacak yapma bana göre.
Yok küçük balık ya. Lan dur.
Yok,
<laughs> Nereye?
o yana ben. Tamam diyor.
Evet, bir tane de yem.
Otlara bakmıyorum, ne yapıyorsun? Oğuzhan. Otlara bakmıyorum, otlara. Kaldır yukarı. Kamışı kaldır.
Kepçe.
Ya otlara bari. Otlara bakmayın bana. Tamam mı? Uzağa derim uzağa. Ay maşallah, o büyük ha büyük. Oğuzhan büyük o. Oğuzhan. Gök güneşinden çıkmadı da hep oradan alıp.
Ya yok artık.
Bak bana baksana.
Oha! Oha!
Aziz kurbağaya vuruyor. Geziyorum oraya kurbağadan. Çek ayağını çek.
Çık çık çık.
Güzel çekim yaparsın ha. Al.
Oğuzhan o ne?
Balık ama size balık aldı işte. Helal olsun sana.
Ya daha sarmamıştım, konuşuyordum ya.
Bunu da kurbağadan aldım bence.
Oh! Eh maşallah! Eh maşallah! Ulan kendi balığımı kepçeledim, seninkini çekiyorum.
Metin'le konuşuyordum ya. Kamerada açık.
Harbi çekti ama maşallah keyifli. İstiyorsun oğlum, ne var ya? Tamam da güzel de onu diyorum sana işte. Büyük balık aldı.
Tamamen yutmuş olabilir bunu. Abi sarmıyordum ya. Metin'le konuşuyordum. Sarmadan vurdu.
Adam o kadar mübarek ki konuşurken bile oltana balık tutturuyor sana.
Belgeseli gibi sana bak.
Nedir bu ya?
Vallahi günün trofesi senden.
Mesut hangi sahteye vurdu seni? Evet. <laughs> Abi böyle bir şey yok ya.
Tamam, sahte çekim yok saksı be.
Oo nereye gidiyor ya? Nereye bak? Kıyıya kadar gel.
Oo balık nerede ya?
Ha buralarda, buralarda.
Hay balık. Akşama kadar çeker.
Bizim önümüzde balık ha.
Çok yoracak onu, çok.
Ha bu takıldı bizimkini.
Nasıl?
Bak nerede bu?
Benim oltaya da
Burada burada bayıldı, bayıldı, balık bayıldı.
Balık nere? Sar balığı sar.
Kepçeyi ver bana, kepçe altına kadar alacak ha. Evet.
O nedir öyle ya?
Kepçeyi altına sokar.
Evet.
Kuyruk da.
Evet.
Dur olmadı, takıldı.
İp takılacak, vur ileri, vur ileri.
Ha, bastır yukarı.
Ay. Ka Oo.
Bastır. Bastır. Oley be. Oley be.
<laughs>
Maşallah, oy maşallah.
Bu nedir ya? Ya seninle
Tebrikler kardeşim.
Hey maşallah Oğuzhan kardeş.
seninle konuşurken vurdu.
Okudum onu ben. Ben onu okudum.
Ha bunu çıkarsana buradan.
Oy anasını be.
O nedir öyle?
Ha şey bak ha böyle
Oo, beş kilosu var, beş kilo.
Bu ne ya?
Yakın yakın maşallah.
ha buradan
Yakın.
beş kilosu var.
Maşallah.
Öf öf öf
Fileyi yırtabilir
Abi o bir
öf öf öf.
bak fileyi dikkat et.
ha böyle file yetmez daha buradan güzel
bir dakika, bir dakika.
Ya bunu kaldıracaksın, çıkaracaksın da.
Evet, şu
Döndü ya döndü.
döndü ya bir, bir iki dur döndü.
bir dakika bu oltayı al sen.
Verin Oğuzhan'a.
Sen sen çıkar, ben uzağım oraya, çıkaramam onu.
Sar onu ya bir iki, iki tur sarınca ya.
Abi bir de single kancalar, yani tek tek kancalar ya.
Balık mı geliyor? Tamam. Maşallah maşallah.
O nasıl bir aksiyon verdi sana şimdi kardeşim?
Abi yaptığım asistleri kendi yaptığım saatte
Canavar canavar.
Allah.
saatim.
Yavaş
Oo.
Ya yine döktürüyorsun.
bırak yeme.
<laughs> Kaldır bak.
Al onu da.
Aha.
Tut sağlam tut, kaldır bakalım, bir boy versin ya. Bir boy versin ya.
Oo. Tam tam yutmuş. İki kanca da takılmış mı buna?
Ay maşallah ay maşallah.
Bu senin kendi yaptığın sahte mi?
Aynen öyle. Bakayım iki yerden de takılmış.
Vay kar.
Onun için dedim.
Asist de var, aynen asist.
Asistli.
Ay maşallah.
Oy Allah'ım sana.
Canavar.
Şükürler olsun. Şükürler olsun. Şuna bakar mısın boya?
Canavar. Şu sahteyi de çekeyim.
Ey maşallah.
Yaklaş.
Ey maşallah. Saatte bak iki yerden takılmıştı ona.
Asist.
Yoksa iğne, iğnelerim açardı.
Aa. Hayır o değil. İkisinde de asist var. İki iğne yerinde.
İki de iki de aha.
Ha.
Tebrik ediyorum.
Açmış saati.
Süper.
Şuraya baksana ne yaptı.
Ay maşallah.
Evet.
He.
beş altı kiloluk
Bak.
Arkadaşlar balığımız burada.
trofe aldım.
Ka- bir
Yaklaşık çok
Göster şöyle.
kaldırsana, yatırsana, ben tutuyorum bunu.
büyük ya.
Sen bir kaldır.
Aha.
Ey maşallah.
Ay maşallah. Ay maşallah. Kralsın
Günün
<laughs>
başkan.
trofesi süper.
Allah'ıma şükürler olsun.
Daim olsun. Hadi bakalım. Daim olsun.
Olta nerede?
Süper.
Sende mi?
Ben de. Rast gelsin kardeşim.
Eyvallah. Eyvallah.
Ya şuradan
İnşallah daha
Maşallah,
vurdu.
büyükleri sizin olsun.
maşallah, maşallah, maşallah.
Oraya kadar geldi.
Daha büyükleri sizin olsun.
Eyvallah eyvallah.
Maşallah.
Size de rast gelsin.
Oo.
Evet, şu giden e, arkadaş trofeyi kapan. <laughs> Mutlu mutlu mekanına giden arkadaş Oğuzhan kardeşim. Harika bir trofe aldı. Maşallah.